<clears throat> Arkadaşlar yeniden merhaba. Ee, özellikle ikinci yeni sonrası toplumcu şiire devam ediyoruz. Bir diğer şairimiz Refik Durbaş. Refik Durbaş için anahtar kelime arkadaşlar çay ocakları. Özellikle bunu söyleyeceğiz. Çünkü zaten e, çaycılar, çay ocakçıları e, özellikle toplumun merkezinde olan yerler. Esnaf, esnafın diyalog kurduğu, e, en azından hani konuşma e, ve hani görüşlerin aktarıldığı bir duyarlılık merkezi gibi düşünürsek orayı, e, onları anlatmış daha çok. O nedenle Refik Durbaş özellikle çarşıları, iş, işçi kızları, pazar yerlerinin ve özellikle çay evlerinin dünyasını anlatan şair olarak biliniyor. Çay evleri, çay ocakları. Hatta eserlerine bakalım. Eserlerinde bu ismi göreceksiniz. Zaten ne diyor? Çaylar şirketten diyor. Çaylar şirketten. Ayrıca e, çayı kim dağıtır? <clears throat> Çayı çırak dağıtır. Çırak aranıyor.
Evet.
Evet, çırak aranıyor. O nedenle bu iki ismi unutmayalım. Bunlardan soru geliyor. Çaylar şirketten ve çırak aranıyor. Demek ki arkadaşlar toplumun nabzını tutuyor. Yani çay evlerinin dünyasını yansıtıyor. Hayatın e, bir detayı var burada. E, toplumun gerçeklerini burada da görebiliyoruz, yansıtıyoruz. En azından orada dönen e, ifadeler bizim için o şiirler çok önemli bir hal alıyor. Evet, başka ne? Ana temasını tabii ki söyledik ama başka bir konu daha var. Özellikle toplumcu e, gerçekler başka sorunlara da değinirler. Örneğin mesela köyden kente göç. Bu bir sorun. Çünkü burada kültür farklılaşması var arkadaşlar. Ee, yani kültürel yapının, sosyoekonomik yapının değişmesiyle beraber e, insanların düştüğü e, durumlar var. Niye düştü diyorum? Çünkü geçim sıkıntısı dediğimiz bir kavram var. Değil mi en başta? Aynı zamanda kenar mahallelerde, şurayı düzeltelim. Kenar mahallelerde yaşayanların duyarlılıkları işlendi. Yani bu insanlar nasıl insanlar, hayata nasıl bakıyorlar, neler çektiler, nasıl çalıştılar? Bakın dedik ya hani ne olursa olsun sosyoekonomik yapı çok önemli. İnsanlar ne yapıyorlar? E, para kazanması lazım. E, o nedenle çarşıların nabzını tutuyor, pazar yerlerinin nabzını tutuyor. Özellikle işçi kızlarının e, çektiği çileyi anlatıyor ki e, kim vardı? A. Kadir Meriçboyu vardı arkadaşlar. Onun da yine e, bir şiiri var. Neydi o şiirin ismi? Cibali. Cibali diye bir şiiri var. O da çok güzeldir. Cibali'de sanırım e, bir tekel fabrikası var o zaman da bulunan. E, tütün işçileri. Oradaki kızları anlatıyor, kadınları anlatıyor. Yani özellikle e, emekçi kadınları anlatıyor. E, bir kuruş para geçiyor ellerine. Onunla da işte çarıklı yama alıyorlar. Ne yapsınlar? Bunun gibi durumlar söz konusuydu. A. Kadir Meriçboyu ne zaman? İşte bin dokuz yüz kırk altmış arası toplumcu şiirdi. Yine de Refik Durbaş'ta da aynı duyarlılığı görüyorsunuz. Belki bu bağlamda e, bir bağlantı kurulabilir ikisi arasında. Cibali şiiriyle.
Evet arkadaşlar, Refik Durbaş demek ki e, konu bağlamında özellikle köyden kente göç, kenar mahallelerde yaşayan insanların duyarlılıkları, özellikle ekonomik kaygı güderek çalışmak zorunda kalan e, işçi kızları, e, bununla beraber çarşıların, pazar yerlerinin ve çay evlerinin özellikle nabzını tutması açısından diğer şairlerden ayrılıyor. Eserinin ismi az önce söyledik. Özellikle Çaylar Şirketten, Çırak Aranıyor. Bunlar çıkacak ama daha çok e, ismini duyduğumuz Kuş Tufanı arkadaşlar. Yine seçeneklerde en çok göreceğiniz isim Kuş Tufanı artı Hücremde Ay Işığı. Hmm, niye hücremde? E çünkü toplumcu gerçekçiler. Burada demek ki hücremde ay ışığı diyeceğiz ki aa, bu toplumcu gerçekçidir diyeceğiz. O zaman düşüneceğiz, bir başka eser gelecek. Çırak Aranıyor. Ha, kim e, çırakları yazar? Geçim sıkıntısı olan. E, kim vardı bu? Kızlar, işçi kızlar. Kim anlatırdı? Çay, çay evleri. Evet, Refik Durbaş işaretleyip geçeceğiz. Tamam, çok güzel. Arkadaşlar bir kuş tufanı oluyormuş. Tamam mı? Bir kuş tufanı oluyormuş. İnsanlar merak etmiş. Demişler ki nereye uçar gökyüzü diye merak etmişler. Ve bunu gören e, Refik Durbaş hücremde ay ışığını fark etmiş. Öte yandan hapishanede bir ses duyulmaya başlanmış. Çaylar şirketten, çaylar şirketten, herkes gelsin alsın bedava çay. Ama e, gidip almaya almaya gittiğinde ise duvarda şöyle bir yazı görmüş. Çırak aranıyor. Yani böyle <laughs> absürt bir e, hikaye yaratıp hatırlamaya çalışabilirsiniz. Evet, bir gün kuş tufanı olmuş arkadaşlar. Bu kuş tufanında köyden gençe e, düzelteyim, köyden kente göçle bağlantı kurabilirsiniz. Bir gün bir kuş tufanı olmuş. İnsanlar merak etmiş. Nereye uçar gökyüzü? Çünkü kuşlar da o tarafa doğru uçuyormuş. Bunu fark eden, kim fark eden? Bunu fark eden Refik Durbaş hücresindeki e, o daracık takadan, taka derler bizim orada. Yani küçücük o pencereyi taka derler. Yani gökyüzünü gösteren ufacıktır. Hücremde ay ışığını takip ederken o da onu fark etmiş. Nereye uçar gökyüzü acaba diye meraklanmaya başlamış. Öte yandan mahpushanenin içinden şöyle bir ses yankılanmış. Çaylar şirketten, herkes içebilir diye. Gidip baktığındaysa, çayını almaya gittiğinde ise duvarda çırak aranıyor yazını, yazısını görmüştür. Evet, bir de toparlayalım. Refik Durbaş'ın arkadaşlar çocuk kitapları da var. Yedi İklim, Dört Bucak adlı eserleri de mevcuttur. Yine çocukları sevmiş ve onlara eserler yazmıştır. Tevfik Fikret'in Şermin'in yazdığı gibi. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi demek ki sadece eserlerine bakarak bile konu e, skalasını, konu kavramlarının neler olduğunu, bir bütünlük arz ettiğini görebiliyormuşuz. Bunda çıkarımını yapabilme yeteneğine şu anda sahibiz hepimiz. Arkadaşlar anıt şiiri var. Halkın ulusu rüzgarın kardeşiydi onlar. Ateşin övündüğü üç alın teri nebisi. Bir şafak vakti zulmün dehlizinde yiğitlik anıtı süsledi bedenleri.
Biri engin denizlerle arkadaş, biri inancın cömert efendisi, biri sabrın korkusuz aslanıydı. Onurun mescidi şimdi cesetleri. Halkın ulusu, rüzgarın kardeşiydi onlar. Ölüme taviz vermedi hiçbiri. E şimdi Nihat Behram. Nihat Behram. Atol Behram. Oğlu Nihat Behram. <laughs> Böyle bir şey var arada. Niye? Çünkü arkadaşlar kendisinin Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlığından çıkarıldığını biliyoruz. Neden? Düşünceleri yüzünden. Böyle bir durum söz konusu. Evet, şimdi özellikle bin dokuz yüz yetmiş beşte abisiyle beraber çıkarttıkları bir Militan dergisi var. Hmm, bu dergiler önemliydi. Diğer derginin adı neydi? Halkın Dostları'ydı. Onu kim çıkartıyordu? Atol Behramoğlu'yla Behramoğlu artı İsmet Özel. İsmet Özel. Demek ki bu da ikinci dergimiz ki bunlar çok etkili o dönemde, Militan dergisi. Bunu da kim çıkartıyor? Nihat Behram artı abisi Atol Behramoğlu. Tamam. Onu da şöyle yazayım. Yarım kalmasın. Beraber çıkartıyorlar. Hmm, o zaman önemli. Yıldız koyduk. Ve bin dokuz yüz yetmiş dokuzda Yılmaz Güney ile birlikte Halkın Dostları dergisini çıkarttılar. Hmm, demek ki Halkın Dostları'na yine Yılmaz Güney'i ekliyoruz. Yılmaz Güney. Peki bin dokuz yüz yetmiş ikide çıkarttığı ilk şiir kitabı olan Hayatımız Üstüne Şiirler kitabı yasaklanmıştır arkadaşlar. Ve yazdıklarından ötürü de özellikle on iki Mart döneminde iki yıl askeri cezaevinde tutuklu olarak kalmıştır. Yani demek ki düşünce suçlusu olarak yargılanmış, tutuklanmış. Özellikle on iki Eylül döneminde yine Bakanlar Kurulu o günkü kararlar doğrultusunda T C vatandaşlığından çıkarılmıştır. Bunu biliyoruz. Ama buna rağmen yılmamıştır arkadaşlar. Roman, çocuk kitabı yazmaya devam etmiştir. Şiirlerini söylemeye yine devam edecektir. Peki nedir eserleri? Ee, şöyle aklınıza tutabilirsiniz. Zaten eser isimleri çok net iletiyi veriyor. Mesela dövüşe dövüşe yürünecek gibi. Mesela fırtınayla, borayla denenmiş arkadaşlıklar. O kadar hani e, mücadele içerisinde geçmiş bir ömürden bahsediyor. Gördünüz mü? Ya da işte hayatı tutuşturan acılar. İleti net bir şekilde veriliyor zaten eser isminde. Bunu kim yapar? Bunu ancak Militan dergisini çıkartan Nihat Behram yapabilir diyebilirsiniz. Çünkü dövüşe dövüşe yürünecek, fırtınayla borayla denenmiş arkadaşlıklar olacak ve hayatlar savrulacak, savrulmuş bir ömrün günlerinde. Tamam. Yalnız bir eseri var ki çok biliniyor arkadaşlar. Eseri bir hatıra eseri, Dar Ağacında Üç Fidan adlı o ünlü kitabın yazarı Nihat Behram'dır. Evet, ne dedik? E, yine arkadaşlar çocuk kitabı yazmıştır dedik. Mesela çok güzel bir bebek duası şiiri vardır. Yani ninni tarzında. Bakın ne demiş? Bebek seni ay korusun, yeni doğmuş tay korusun, rüzgar olsun sana serçelerin sürüsü, yüreğine sokulmasın acıların birisi. Sevdaların kuyusunda ışıklanıp uyusun, uyusun da yalım yalım öpüşlenip büyüsün, büyüsün de sırığım sırıp yiğitlenip yürüsün demiş.
Güzel şiir, çok tatlıdır. Hadi birazcık da Umut ki şiirine bakalım. Umut ki yüreğimdir, halk olmuş yüreğimdir. Adını onur koyduğum kavga, büyü de umudu doğur. Kimi gün düşüm olur, sese döner beni söyler. Kimi gün rüzgarlanır, kuşa döner göğsü söyler. Düzelteyim, yanlış okudum çünkü. Kimi gün rüzgarlanır, kuşa döner, göğü söyler. Bileğimin kelepçeli, kolum zincirli olsa, bileğim kelepçeli, kolum zincirli olsa, dudağım filizlenir, kırılmış dalı söyler. Evet, toplumcu gerçekçi bir şiir. Kimi bitirdik? Yine arkadaşlar bahsettiğimiz Nihat Behram'dı. E, Militan dergisini çıkarttı. Halkın Dostları dergisini çıkarttı. İlk şiir kitabı Hayatımız Üstüne Şiirlerdi ve Toplatıldı kitabı, Kovuşturma geçirdi. Bununla beraber önemli eserleri, özellikle Dövüşe Dövüşe Yürünecek, Fırtınayla Borayla Denenmiş Arkadaşlıklar, Hayatı Tutuşturan Acılar gibi şiir kitapları çok biliniyor. Ve Dar Ağacında Üç Fidan adlı anının yazarıydı. Geçiyorum Can Yücel'e. Can Yücel yine arkadaşlar toplumcu gerçekçi şairlerden bir tanesi bu dönem içerisinde. Yine o da on beş senelik bir mahkumiyet hayatı var. Onu da ifade edelim. Genel afla çıkartılıyor. E, biliyoruz Can Yücel'i tanıyoruz arkadaşlar. Hayatın tüm ayrıntılarını şiire söylüyor. Hayatın geçiciliğiyle beraber hayatın içindeki ahenk, ritim, bununla beraber önemsememiz gereken ayrıntıları rahatlıkla söylüyor. Ama şurada bir gerçek ki şiirlerinde e, cinselliği zirve noktada görebiliyoruz. Bununla beraber yine aynı şekilde bazen dilinin argoya, küfre kaçtığında görebiliyoruz. E, ama bunu yaparken e, ironi e, temasını çok güzel kullanıyor. İroniyi çok güzel yapıyor ve özellikle yerleşik düzeni de eleştirdiği net şiirleri var. E, amacı ne? Kötüyü ve kötülüğü artı kötü düzeni eleştirebilmek. Zaman zaman da tabii dili argoya kaçtığı da söz konusu oluyor. Can Yücel'in Renk Ahenk adlı şiir kitabı arkadaşlar en çok bilinen, bilinmesi gereken eserlerden en başta geliyor. Bir. İki, Sevgi Duvarı. Üç, Mekanın Datça olsun. Ya bildiğim kadarıyla Datça'ya e, defnediliyor arkadaşlar. Evet, en çok bilinen üç tane eser söylesek: bir, Renk Ahenk, iki, Sevgi Duvarı, üç, Mekanın Datça olsun. Bunları e, bilelim yeterli arkadaşlar. Tabii Ö S Y'nin sorun, Ö S Y M'nin sorma ihtimaline kadar onu bilemiyoruz. Evet, ünlü şiiri. Bunu da hepsini okumayacağım. Hatırlatacağım sadece. Yerin seni çektiği kadar ağırsın. Kanatların çırpındığı kadar hafif. Kalbinin attığı kadar canlısın. Gözlerinin uzağa gördüğü kadar genç diye devam ediyor. Siz de bunu hatırlıyorsunuz arkadaşlar. Evet, geçtim. Cahit Zarifoğlu ile bitireceğim ve böyle Cahit Zarifoğlu şiirlerinde ikinci yeni akımını gördüğümüz şairlerden bir tanesi. Ama o da yine e, birazcık kime benziyor? İsmet Özel'e benziyor. Ne yapacak? Birazcık daha İslamcı e, dini duyarlılık diyelim. İslamcı kelimesini sevmiyorum çünkü. Hani dini duyarlılığın ön plana çıkardığı şiirler yazıyor. Çünkü niye bunu ön plana çıkartmıyorum? Çünkü Necip Fazıl'daki siyasal İslam bunlarda yok arkadaşlar. Yani net, keskin, sivri bir şekilde bir söylem burada yok. Sadece şiirin bütünselliği içerisinde eritildiği için dini anlayış kurgusunu, temasını kullanmak daha doğru. Yani bunlar daha çok Sezai Karakoç ekolünden etkilenmişler. Tamam, öyle bir farklılık vardı hatırlarsınız. Bir Necip Fazıl'ı koymuştuk, bir Sezai Karakoç'u koymuştuk. Yine Cahit Zarifoğlu da aynı şekilde arkadaşlar. E, çünkü önlerinde de bir ekol var, ikinci yeni var. E, çünkü şiirselliğin çok güçlü olduğu bir dönem var. Onun etkisini görüyoruz. Evet, yine Necip Fazıl'da vardı. Madde ruh çatışması vardı arkadaşlar. Madde ruh çatışmasını çok görüyoruz yine Cahit Zarifoğlu'nda. Ve Batı diktasına karşı Doğu protestosu temasını işliyor. Batı diktasına karşı Doğu protestosu. Bunu biz e, düşünce e, anlayışı özellikle öğretici metinlerden Cemil Meriç'te görüyoruz. Yani zaten aynı e, hani kültürel yapımı desek, aynı e, inanış çerçevesinde potasında erimiş insanlar mı desek yine e, aynı temaları işliyorlar arkadaşlar. O nedenle ben böyle bir bağlantı kurabiliyorum. Yani e, Cemil Meriç anlattığında daha da iyi anlayacaksınız. Onu da zaten konu bağlamında bunları ifade ettiğini göreceğiz. Böylece de bütünselleşeceğiz konu bağlamında. O öğretici metin tarzında, bu da şiir tarzında yazıyor. Özellikle Batı diktasına karşı Doğu protestosu. Tamam. Cahit Zarifoğlu'nu tamamlıyorum üniteyi bitirmek için. Şiirlerine dinsel inançları çerçevesinde ele aldığı Anadolu insanını, özellikle acısı, umuduyla beraber sevgisini anlatıyor arkadaşlar. E, Cahit Zarifoğlu'nda da demek ki birazcık daha Anadolu teması, gerçekliği var. Ama ilk kitabından soru gelecek. İşaret Çocukları. Sonra Yedi Güzel Adam ki bunun dizisi yapıldı arkadaşlar. Yedi Güzel Adam diye o dönemde yaşayan insanlar var. Yedi tane büyük şair. O ismi kullanmış. Birazcık da Cahit Zarifoğlu'na gönderme var aslında orada. Yedi Güzel Adam e, kelimesiyle. Menziller var, korku ve yakarış var. Dikkat edin, hep temaları sanki birazcık daha dini anlayışı vurgulamak açısından birbiriyle bağlantı kurabileceğimiz kelimeler. Hani yedi motifi hep şeydir ya, kutsal metinlerde geçer. Yedi güzel adam. İşte menziller vardır, uzağa gider, cennete gider belki hani. Ama hep yok korku ve yakarış vardır. Hani bu da şeyde var ya, dini inançta e, ne çok ümit bağlayacaksın ne de çok korkacaksın. Böyle bir tema var. Belki böyle bir bağlantı kurulabilir. Tabii ben bunları anlatırken çok da mistik birisi olarak düşünmeyin benim. Ben sadece bu kavramları örüntüleyip size aklınızda tutabilmek için bir şema yaratmak istiyorum. O nedenle bunları kullanıyorum arkadaşlar. Tamam, bunu da söyledik. İşaret çocuklarına bir bakalım ne demiş? Bakın zaten e, anlayışı hakim. Diyor ki Yasin okunan tüt, tütsü tüten çarşılardan geçerdi babam başında yağmur halkaları. Anam yeşil hırkalar görürdü düşünde. Niye yeşil? Değil mi? Daha ilk güzellikli, daha ilk güzelliğinde alnını iki dağın arasına germiş bir devin göğsüne benzer, göğsünden dualar geçermiş.
Çarşılar ellerinde ekmek iğneleri, cami avlularına açılan havuz sularına kapılan çocuklar görmeden güneşini, bütün renklerini götürmezlerdi dükkanlardaki babalarına, ocaktan akan kaynar yemekleri nenelerinin koyduğu avuç taslarına. Evet. Ne dedik? Anadolu dedik. Bir Anadolu atmosferi var burada. Özellikle Anadolu insanının umudu, sevgileri, acısı, e, orada babalarına geçim kaygısı nedeniyle çalışan babalarına yemek götüren çocuklar. Bununla beraber e, dini inanç var burada. Ne var? Yasin okunan, tütsü tüten çarşılar. Çarşıda niye Yasin okunuyor? Belki bereketli olsun diye. Yani öyle bir anlayış vardır ya Anadolu insanında. Bu bağlamda bunları da söylemiş şiirinde. Evet, tekrar toparlayalım. E, İşaret Çocukları, Yedi Güzel Adam, Menziller, Korku ve Yakarış adlı eserleri var arkadaşlar. Şimdi ben bir şeye bakacağım. Tekrar Cahit Zarifoğlu'nun eserleri diyeceğim. Eklemek istediğim bir şey olabilir çünkü aklıma bir şey geliyor. Doğru mu diye güncelleyeyim onu. Evet, Yürek Dede ile Padişah adlı bir eser var arkadaşlar. Onu buraya ekleyeyim çünkü o da çok çıkıyor da seçeneklerde hep gördüğüm Yürek Dede ile Padişah. Burada ayrı, burada bitişik yazmış ama bir bakayım. Tekrar başka bir kaynaktan bakayım. Dede kelimesini bitişik yazmış. Acaba baskısında mı öyle? Ona bakacağım. Evet, öyleymiş arkadaşlar. Yürek Dede ile Padişah. Bu çok vurgulanıyor yine seçeneklerde olduğu için aklımda yazmamışım buraya. Yani mutlaka çıkacaktır. O nedenle vermem lazım. Artı çocuk hikayeleri var. Ee, özellikle bu da çocuk hikayesi. Yani şunları da söyleyeyim. Ben aslında bunu yarattığım bir hikaye vardı ama demek ki Serçe Kuş adlı bir başka hikayesi var. Katır Aslan. Bunlar çocuklar için yapmış ki zaten isimleri de zaten onu anımsatıyor. Sanki bir masal gibi. Yürek Dede ile Padişah, Serçe Kuş, Katır Arslan. Bunlar birer masal motifi gibi karşımıza duruyor.